Mezmurlar otuz beşinci Bölüm. Ya Rab, benimle uğraşanlarla sen uğraş. Benimle savaşanlarla sen savaş. Al küçük kalkanla büyük kalkanı, yardımıma koş. Kaldır mızrağını, kargını beni kovalayanlara. Seni ben kurtarırım de bana. Canıma kastedenler utanıp rezil olsun. Utançla geri çekilsin bana kötülük düşünenler. Rüzgarın sürüklediği saman çöpüne dönsünler. Rabbin meleği artlarına düşsün. Karanlık ve kaygan olsun yolları. Rabbin meleği kovalasın onları. Madem neden yokken bana gizli ağlar kurdular, nedensiz çukur kazdılar. Başlarına habersiz felaket gelsin. Gizledikleri ağa kendileri tutulsun. Felakete uğrasınlar. O zaman Rab'de sevinç bulacağım, beni kurtardığı için coşacağım. Bütün varlığımla şöyle diyeceğim: Senin gibisi var mı ya Rab? Mazlumu zorbanın elinden, mazlumu ve yoksulu soyguncudan kurtaran. Kötü niyetli tanıklar türüyor, bilmediğim konuları soruyorlar. İyiliğime karşı kötülük ediyor, yalnızlığa itiyorlar beni. Oysa onlar hastalanınca ben çula sarınır, oruç tutup alçak gönüllü olurdum. Duam yanıtsız kalınca bir dost, bir kardeş yitirmiş gibi dolaşırdım. Kaderden belim bükülürdü, anası için yas tutan biri gibi. Ama ben sendeleyince toplanıp sevindiler. Toplandı bana karşı tanımadığım alçaklar, durmadan didiklediler beni. Tanrı tanımaz alaycı soytarılar gibi diş gıcırttılar bana. Ne zamana dek seyirci kalacaksın ya Rab? Kurtar canımı bunların saldırısından, hayatımı bu genç aslanlardan. Büyük toplantıda sana şükürler sunacağım. Kalabalığın ortasında sana övgüler dizeceğim. Sevinmesin boş yere bana düşman olanlar, göz kırpmasınlar birbirlerine, nedensiz benden nefret edenler. Çünkü barış sözünü etmez onlar. Kurnazca düzen kurarlar ülkenin sakin insanlarına, bana karşı ağızları bir karış açık. Oo, oo diyorlar, işte kendi gözümüzle gördük. Olup biteni sen de gördün ya Rab, sessiz kalma. Ya Rab, benden uzak durma. Uyan, kalk, savun beni. Uğraş hakkım için, ey Tanrım ve Rabbim. Adaletin uyarınca haklı çıkar beni, ya Rab, Tanrım benim. Gülmesinler halime, demesinler içlerinden, o işte buydu dilediğimiz. Konuşmasınlar ardımdan, yedik başını diye. Utansın kötü halime sevinenler, kızarsın yüzleri hepsinin. Gururla karşıma dikilenler, utanca, rezalete bürünsün. Benim haklı çıkmamı isteyenler, sevinç çığlıkları atıp coşsunlar. Şöyle desinler sürekli, kulunun esenliğinden hoşlanan Rab yücelsin. O zaman gün boyu adaletin, övgülerin dilimden düşmeyecek.